Günde yüz kere diyor la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadir. Bunu bir kere de devlemek şart değil. İmam Nevevi Hazretleri diyor ki 24 saate yayılabilir. Ne demek 24 saat? Şimdi akşam namazından sonra 10 kere la ilahe illallah vahdehu la şerike leh dedim o 10 sayılıyor mesela. Ta ne zamana kadar? Yarın iftara kadar yüz olması. Bu müjdeye seni dahil ve nail ediyor. E zaten sabah namazında bir daha söylüyoruz etti 20. İkinden sonra da sünnette var. E onu da yapsan etti 30. Anladın mı? Dolayısıyla zaten onlar da sayılıyor demek istiyorum. Dağınık da olsa. da 10 kere bir yerde dedin. On kere bir yerde dedin. Bu çok kolay bir şey. Yani yüzü tamamlıyor. Bugünün akşamından başladı diyelim. Akşamdan sonra onu saysam bile. Yarın akşam ezana kadar yüz kere dese. 100 kere bunu günlük okuyan diyor. Kıyamet günü kimse ondan daha faziletli bir amelle mahşere gelemez. Kimse gelemez diyor ya. Yalnız ondan faziletli kim gelebilir? O yüz kere okudu. Birisi yüz bir ben mesela bundan dolayı sabahda, e, akşamda 10 tane olanda da aynı müjde var. Daha kıyamete ondan eftel kimse gelemez. Fazla yapan müstehzir. Onun için bir tane daha yaparım. O gün açısından. Yarın yaparsan yine o günü de doldurmuş olursun. Öbür günün öbürünü de doldurmuş olursun. Öyle Müslümanlar var her gün bunu yüz kere yapıyor.